Herkese merhaba. Bugün Reformer Pilates hakkında bilgi vermek istiyorum. Reformer Pilates, Birinci Dünya Savaşı'nda yaralı askerlerin tedavisinde kullanılan bir yöntem olarak geliştirilmiş ve günümüze kadar gelmiştir. Yaralı askerler yataktan kalkmadan tedavi olabilmiş ve iyileşme süreçleri hızlanmıştır. Reformer Pilates özellikle eklemlere aşırı yük bindirmeden güçlü kas yapısının oluşturulmasında önemli bir yöntemdir. Yüzden fazla egzersiz çeşidine imkan veren Reformer Pilates sayesinde kas dayanıklılığı, güçlü kas yapısı, laktat toleransı, denge, koordinasyon, periferik eklem stabilitesi gibi sporcular için önemli parametreler üzerinde çalışılabilmektedir. Rehabilitasyon amaçları için kullanılan Reformer Pilates egzersizleri, kişinin yatay bir hareket düzleminde egzersiz yapmasına ve bacakları boyunca ağırlık bindirmesine izin vermediği için eklemlerin güçlenmesi ve yenilenmesi açısından da önemlidir. Reformer Pilates egzersizleri ve hareketlerinin temel amacı bütün kas gruplarını harekete geçirmek, vücudun denge merkezini düzeltebilmek, yağ yakımını hızlandırabilmek ve vücudun esnemesini sağlamaktır. Ayrıca kas, eklem ve sırt ağrılarını azaltmak, kişiye esneklik sağlamak, koordinasyon ve denge becerisini arttırmak da amaçlanmaktadır. Bu nedenle çok yönlü ve faydalı bir egzersiz metodudur. Reformer Pilates kişiye daha iyi bir duruş, zarafet ve esneklik kazandırır. Sırt, bel, boyun, omuz ağrılarının hafifletilmesinde kullanılır. Rehabilitasyonda da sıklıkla kullandığımız bir yöntem. Özellikle ortopedik rahatsızlıklarda, nörolojik rahatsızlıklarda sıklıkla kullanmış oluyoruz. Bunun haricinde e, sıkılaşmaya yardımcı oluyor. Yağ yakımını hızlandırır. Reformer Pilates kan dolaşımını hızlandırır, doku beslenmesini arttırır. Reformer Pilates yapanlar doğru nefes alıp vermeyi öğrenirler. Doğru nefes alıp verdiğimiz zaman kaslarımızdaki gerginlik azalır. Kaslardaki bu gerginlikler çeşitli tutulmalara sebep olabildiği gibi ayrıca halsizlik de yapabilir. Doğru nefes alıp verdiğimiz zaman e, vücudumuz yenilenmiş ve canlanmış olur. Reformer Pilates'te tüm kas grupları çalıştığı için vücut orantılı bir şekle girer. Özellikle güçlü bir karın, güçlü bir bel kasları oluştururuz. Reformer Pilates'te kişinin dayanıklılığı artar, denge, koordinasyon gibi parametrelerin artırılmasına yardımcı olur. Ayrıca sakatlanma riski Reformer Pilates'le birlikte minimum düzeye iner. Kan dolaşımı hastalıkları, eklem rahatsızlıklarının önüne geçilmesinde önemli bir aracıdır. Aynı zamanda stresi de azaltır. Beden ve zihin birliği sağlar. Özellikle konsantrasyon yeteneği düşük olanların konsantrasyonun arttığı gözlemlenmiştir. Bunun haricinde omurga kaslarını güçlendirir, daha dik bir duruşa sahip olmamızı sağlar. Postür bozukluklarında sıklıkla kullandığımız bir yöntem. E, tabii ki faydaları saymakla bitmez. Biraz biraz bahsetmeye çalıştım.
E, aklınıza takılan sorular olursa bana sorabilirsiniz. Hepinize sağlıklı günler diliyorum.